Merhaba, ben Sağlıklı Yaşam Diyetisyeni Merve Uzun. Sağlıklı Yaşam programına katılan her danışanımızda tartı, bel ve kalça çevresi ölçümü istiyoruz. Online diyet sürecinde danışanlarımızdan sıklıkla bu ölçümleri yağ kaybının nasıl olduğunu sorusunu alıyoruz. Aslında burada tartı tek başına bir gösterge olmuyor. Çünkü tartı içerisinde sapmalar meydana gelebiliyor olabilir. Gün içerisinde yetersiz uyku, ödem, stres, yağ kayıplarıyla birlikte kas kazanımlarının artması tartıda sonucu değiştirmiyor olabilir. Bu nedenle bel çevresi ölçümlerine özen gösteriyoruz. Aslında bel çevresi ölçümlerindeki incelme bizim ilerideki kalp damar hastalıkları, diyabet gibi birçok hastalık riskinin ortadan kaldırılmasında etkili. Bu nedenle doğru bel çevresi ölçümü nasıl alınır? Bugün onu konuşalım. Doğru bel çevresi ölçümü için ayakları omuz hizasında açıyoruz. En alt kaburga kemiğimiz ve en üst kalça kemiğimizin orta noktasından mezura yardımıyla ölçüm alıyoruz. Bu incelmeleri sağladığımız diyet boyunca aslında doğru bir yağ kaybı gözlemlediğimizi görüyoruz. Doğru bir kalça çevresi ölçümü için de ayaklarımızı yine omuz hizası genişliğinde açarak kalçanın en çıkık noktasından mezura ile ölçüm alıyoruz.